Şu an A K B Karavan'ın standındayız. Araçları burada dört tane tanıtım aracı var. Araçlarını şöyle gösterelim. Bu normal motokaravan şeklinde yapılmış bu şekilde. İçine bir de girip bakalım. Tabii girmek biraz zor olacak ama. Burası yemek yenen iki kişilik bir yer. Kol, kol, koltuklar dönebiliyor zannedersem. Ve bostosu var. Burası oturup yemek yenilen bölüm. Mutfağı bu şekilde dizayn edilmiş. Farklı bir dizayn. Oturma grubunun arkasında. Yatak uzun olarak tercih edilmiş. Bunun hemen yanında banyosu var. Bolca gene depolama alanları mevcut. Burada buzdolabı boydan boya, büyük boy. Burada Thetford'un fırını var. Burası kapı girişinde bir tezgah gene mutfak bölümünden ayrı. İç dizaynı oldukça şık, güzel. Banyo tarafına geçemiyoruz. Banyoda da gene Thetford'un kasetli tuvaletidir büyük bir ihtimalle. Banyo içine bakamıyoruz. Kapatılmış, hani fazla içeriye giriş olmuyor. Bu şekilde. Oldukça şık, güzel bir dizayn. Bu ikinci araçları. Bu semi entegre olarak dizayn edilmiş bir araç. Şöyle dıştan görüntüsünü önce bir gösterelim. Tabii burada yani enerji sistemi olsun, içindeki tesisatlar olsun, bunlar tamamen sizin isteğinize bağlı olarak değişiklik arz edebilir. O yüzden bunlar konusunda hani net bilgi vermiyorum. Sadece görüntüleri paylaşıyorum. Siz yaptırmak istediğiniz zaman firmanın yetkilileriyle istediğiniz şeyleri söylediğinizde onlar ona göre size farklı fiyatlar çıkaracaklardır. O yüzden fiyat tek olmuyor. Şimdi içeriye bir göz atalım.
Burası oturma alanı. Ön koltuklar dönebiliyor herhalde tahminim.
Ön koltuklar yolcu koltuğuna döner mekanizma takılırsa yolcu koltuğu dönebiliyor ama şoför koltuğu mesafe müsait olmadığı için dönemiyor.
Dönüp, evet, orası müsait değil. Yolcu koltuğu dönme yapılabilir. Yani arzuya, isteğe bağlı olarak iç dizaynda farklılık, farklılıklar yapılabiliyor. Mutfak bu şekilde bu tarafta yapılmış.
Banyomuz burası.
Burası banyosu.
Kapıyı kapatıyorsunuz.
Kapat, ka-, kapatıldığı zaman kapısı yatak odası yani kapatılmış oluyor.
Yatak odasından bölüyorsunuz. İki tane tek kişilik yatağımız var. Araya minderimizi koyduğumuz zaman şu mekanizmayı çekip iki yüz ona yüz seksen beş yatak oluşuyor.
Evet. Ayrı ayrı yatak olarak da kullanılabilir. Ayrıca çift kişilik yatak da olabiliyor. Aradaki banyo kapısı bu tarafa döndürüldüğü zaman da bu tarafla oturma alanıyla irtibat kesilmiş oluyor.
Banyo içerisinde şöyle store bir perde kapımız var. Bunu kapatıyorsunuz banyo yaparken dışarıya su gelmesini engelliyorsunuz.
Önde yazıyor.
Evet.
Ön cama bak, yazıyor fiyatı.
Arabanın içindeki teçhizatlar.
on bin lira var mı?
Thetford'un ürünleri, kasetli tuvaleti, buzdolabı, ocağı, evyesi. Thetford'un ürünlerini kullandık. Aracımız yüzde doksan beş oranında on iki voltla çalışıyor.
Evet.
Aracımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi kliması on iki voltla çalışıyor. Dışarıdan elektrik almanıza veya elektrik aracı çalıştırmanıza gerek yok. Güneş panelinin ürettiği elektrikle çalışıyor.
Evet.
Berhimi'nin orijinal kapı ve pencerelerini kullandık biz bu araç için.
Evet.
Bütün pencerelerimizde güneşlik ve sinekliğimiz mevcut.
Oldukça şık, güzel, ferah bir karavan.
Basamaklarımızda şöyle dört tane çekmecemiz var.
Basamaklar aynı zamanda çekmece olarak da değerlendirilebiliyor.
Tasarlandı.
Evet.
Üstlerde dört tane saklama dolaplarımız var.
Gene burada da saklama dolabı var.
Bir tane boy dolabımız var. Takım elbise ve gece kıyafeti koyabilmeniz için tasarladığımız. Çok geniş bir depolama alanına sahip aracımız.
Tabii aşağıdan dışarıdan şey depolama alanları da var. Demin biraz önce çekmiştim. Dışarıdan açılan kapakları var bunların.
İkilik yolcu koltuğunun altında ayakkabılığımız var. Oradan değil, buradan ulaşıyorsunuz.
Evet, şuradan açılıyor. Güzel. Evet, çok güzel düşünmüş.
Evet.
İçeriye girerken orada ayakkabınızı çıkartıp buraya koyup steril bir şekilde karavanda yaşıyorsunuz.
Evet, evet, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Bu da gene A K B firmasının üçüncü karavanı. Gene motokaravan olarak yapılmış bir araç.
Burada tabii araç oldukça yeni, yirmi bir, iki bin yirmi bir model. O yüzden fiyatlar tabii ki bayağı yüksek oluyor. Yani ben bu listeyi şu şekilde gösteriyorum size. Ama bunlar aracın sizi götürmenize, içindeki teçhizatlara, her şeye göre farklılıklar arz edecektir. Yani bu fiyat sabit bir fiyat olmaz hiçbir zaman. Karavan firmalarında değişecektir sizin istekleriniz doğrultusunda. Şimdi içeriği de görelim. Burada öndeki iki koltukta döner mekanizmalı yapılmış. Burada gene oturma alanı, masa var. Tezgah burada değerlendirilmiş. Arkada ranzalı bir sistem yapılmış uzunlamasına, enine değil. Yanında banyo yapılmış. Karşıda dolap ve gene buzdolabı ve depolama alanları mevcut.
Yani mutfağım bu. Şurada yüz otuz santim alan bıraktım. Şurası tuvaletim olduğunu düşün. Bak bu kadar gelmiyor. Bak burası var ya en az.
Şöyle baktığımız zaman da arkadan kapıların açılmış açık haliyle görüntüsü. Yine burada bayağı uzun bir depolama alanı var. Su depolarının olduğu yer tahminim şurası. Oralarda kapatılmış düzgün bir şekilde. Yine burada depolama alanı değil. Burada şey var. Banyo olduğu için şurasından kaset alınıyor. Büyük bir ihtimalle. Bunlar da gene raflar yapılmış. Bir şeyleri içine koyabileceğiniz. Şöyle arabanın dış dizaynını da görmüş oluyorsunuz. Burası da tuvaletin kasetinin alındığı yer büyük bir ihtimal. Çünkü yandan çıkışı yok. A K B firmasının dördüncü ve son aracı. Bu offroad tarzı tasarlanmış bir araç. Gördüğünüz gibi oldukça renk olarak, dizayn olarak şık, güzel gözüküyor. Önde spot lambalar.
Ben şeyi merak ettim.
Araç metreküp olarak küçük bir araç. Bu araç on üç metreküp mü?
Yani bunu alıyorsan
Bakar mısınız? Bu araç on üç metreküp mü?
dokuz nokta altı.
Oo, dokuz metre altı metre, dokuz nokta altı metreküpmüş. Yani daha da küçük. Ama bayağı ferah dizayn edilmiş. Yani on üç metreküp gibi gözüktü gözüme bir an. Bakın burada ön koltuklar deri kaplanmış. Mutfak kısmı buraya tasarlanmış. Alt dolapları bolca. Küçük bir buzdolabı var. Daha minimal çalışma yapılmış mecburen araç küçük olduğu için. Hem oturma grubu hem yatak olan bir bölüm var. Tuvalet ve banyo kısmına şu kapıdan arkaya geçiş var. Aynı zamanda arka kapılar açıldığı zaman tamamen dışarıya açıp dışarıyı görebiliyorsunuz ama tuvalet banyo orada olduğu için kapıları çok fazla açıp kullanamazsınız diye düşünüyorum. Tasarımlar oldukça şık, güzel. Farklı, hepsinin tasarımı farklı model olarak. Birbirini bütünleyen ahşaplar kullanılmış. Şimdi arkadaki kısma geçelim. Bakın kapakta böyle dolaplar mevcut. Çünkü içerisi küçük olduğu için dışta da bunlara ihtiyaç duyulacaktır. Bu tarafa geldiğimizde burada gördüğünüz gibi banyosu ve tuvaleti arka bölümde. Şu ortadaki kapı şey akordeon kapı kapandığı zaman diğer tarafa su gitme ihtimali yok. Duşunuzu rahatlıkla alabilirsiniz.
Ve bu araç dokuz nokta altı.